Hoca şey demişti. Yani T Y T zaten yüz üstüne sabitledim. Bundan sonra daha düşmezsin. Ya A Y T'nin de zaten iyi yetmiş seksen arası yani. Ne olacak? Ya rahat ol yani kasma o kadar demişti. Eve gidip bir T Y T atmıştım. altmış dokuz net gelmiş T Y T.
Hoş geldin İbrahim, nasılsın?
Hoş buldum, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İbrahim, önce bir seni biz tanıyalım.
Tabii ben İbrahim Ege Doğan, C M H Fen Lisesi'nden geliyorum. Elazığ'da okudum. Koç Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği'nde Anadolu Bursiyeri olarak girdim oraya. dört bin iki yüz altmış yedi sayısal yerleştirme sıralaması var. Hamı hatırlamıyorum ama dört bin yedi yüz civarındaydı. Yani genel olarak böyle.
Peki İbrahim, çalışmaya ne zaman başladın ve bir sayısal alan öğrencisi ne zaman başlamalı sence?
Ya abi şöyle bir sıkıntı var. Ben dokuzda da çalışıyordum, onda da çalışıyordum, on birde de, on ikide de. Tabii deprem oldu, bölündü. Elazığ depremi vesaire. Sonra karantina falan yine bölündü. Ama yani çalışıyorduk genel olarak. Mesela bir sınav olunca ben mesela onuncu sınıfta karantina zamanları olasılık konusunu biliyorsunuz. onuncu sınıf matematik. Ya bayağı çalışmıştım yani o konuya. Hatırlıyorum yani tonla test çözmüştüm tarzında. Ya bence bir sayısal öğrencisi bütün okul boyunca çalışmalı. Herhangi bir zaten öğrenci bence direkt dokuz, on, on bir, on ikide çalışmalı. Ama çalışmadıysa sıkıntı yok. Zamanı varsa halledilebilir şeyler bunlar. İmkansız değiller.
Ama dört seneyi tavsiye ediyorsun sen. Başından beri başlayın diyorsun.
Kesinlikle ya. Hani şey değil ya. Hani iki yıl yat, iki yıl çalış değil ya. Hani bence dört yıl çalışması lazım birinin. E çünkü sindirebilmen lazım. Konular kolay değil yani. Tabii böyle diyoruz yani. Çünkü on ikinci sınıfa gelmiş bir en azından kulak aşinalığı sağlıyor. Ama dokuzuncu sınıftaki bir insan basınca kulak aşinalığı ile girmediği için. E tabii sekizinci sınıfta vardı ama ya genel olarak yani herhangi yeni bir konuyu yeni, ilk baştan öğrendiğinden dolayı bence sağlam çalışmak lazım.
Peki modun ve netlerin düştüğünde nasıl toparlıyordun kendini?
Hani şöyle, benim zaten genel olarak mod düşüktü ama ya mesela net düşünce şöyle oluyordu. Ben T Y T netin düşmesini pek takmıyordum. Yani güzel bir şey değil tabii, bilmiyorum. Ama takmıyordum yani. A Y T genellikle fokuslanıyordum. Çünkü dört A Y T dokuz T Y T sorusuna eşit. Yani mesela şey oluyordu. Hatta şöyle komik bir hikaye olmuştu. Ben yani yüz üstüne sabitlemiştim T Y T netini. Sonra hocayla konuşuyorduk işte. Hocam ben çok stresliyim yani ne yapacağım tarzında bir muhabbet dönüyordu işte. Hoca şey demişti. Yani T Y T zaten yüz üstüne sabitledim. Bundan sonra daha düşmezsin. Ya A Y T'nin de zaten iyi yetmiş seksen arası yani ne olacak? Ya rahat ol yani kasma o kadar demişti. Eve gidip bir T Y T atmıştım, altmış dokuz net gelmiş T Y T.
Ekstra da stresliydin sen aslında yani.
Ya ben bayağı stresliyim çünkü ya, ya bir tık şey yani e, hayatta yaşadığın olaylar geliyor ya, hani ailevi olay falan olsa sıkıntı oluyor abi, yapacak hiçbir şey de olmuyor. Bir de şey mesela hani yanında bir çalışma arkadaşı da olmayınca daha kötü oluyor. Yani ben bir tık mezunluk şeyini de yaşadım gibi çünkü ben tek çalıştım full ya.
Bireysel takılın.
Ben full bireysel takıldım. Mesela yanımda dört kişilik bir arkadaş grubu vardı. Onlar full çalışıyordu. Zaten hepsi kazandı, tıpa gitti hepsi. Onlar kendi alanda mesela çalışıyordu. Benim yani çok kimsem yoktu. Tek başımaydım. Yani yalnız kurttuk biraz ya.
Özellikle hangi derslerde ya da konularda zorlanıyordun ve bunun üstünden nasıl geldin?
Ya bu değişiyordu. Zorlanmadan ziyade bayağı unutuyordum mesela. Onun haricinde bir süre şeyde zorlandım. Problem konusunda zorlandım. Çünkü zaman yetmiyordu. Okuyorsun anlamıyorsun tarzı o olmuştu. Paragraflarda özellikle zorlanıyordum. Yani üstüne gidiyordum, çözülüyordu, bırakıyordum. Bir süre sonra yine dağılıyordu. Bir daha üstüne gidiyordum. Yani o tarz bir süreç oluyordu bende genellikle.
Tekrar etme olayı sıkıntı oluyordu senin için belki.
Tekrar etmediğim için onun acısını çekiyordum. Her seferinde tekrar öğreniyordum ben. Ama doğrusu tekrar etmek yani. Tekrar edersen bununla hiç uğraşmazsın.
Az önce bahsettin, yüze sabitledim demiştin netlerimi. Netlerinin genel olarak gidişatı nasıldı? Mesela ne zaman yüz netlere sabitlemiştin?
Sana anlatayım. on ikinci sınıfın başında yetmiş seksen arasıydı benim T Y T neti. Sonra ben yani T Y T falan çalıştım biraz. Bir de yani A Y T yoğunlaşıyordum zaten. Tekrar etmem lazımdı. Ben yani A Y T'yi zaten çok önceden bitirmiştim fenini falan. Hani tekrar lazımdı. Tekrar etmeye çalışıyordum. T Y T Ekim civarlarında yetmiş seksendi. Yani ben devam ediyordum. T Y T net A Y T çalışmamla beraber yükselmeye başladı. Ya bir de T Y T denemesine giriyorduk. O da tabii belki etki etmiştir. Ya Ocak gibi ben yüz on yapıyordum ya genel olarak.
Son senede aslında bir yükselişi gördün değil mi?
Ya aynen ben full şeydi yetmiş seksen falandı. Sonra ben biraz deneme çözünce açıldım galiba. yüz ona falan çıktı net.
Analizlerin ve duygusal yansımaları nasıl oluyordu?
Ya genel olarak dikkat hatası oluyordu benim hatalar. Bilgisizlik çok nadiren denk geliyordu. Dikkat hatası da yani bir on beş yirmi tane dikkat hatası sayınca çıldırıyor insan. Yani çok gıcık bir durum ya. Çözüm var aslında. Ben biraz yapmıştım da çok yetişmedi. Çünkü salmıştım ben sonlara doğru. Biraz yapılmaması gereken. Zaten pişmanlık kısmını anlatacağım onu. Mesela yaptığın dikkat hatalarını oraya not alarak ilerleyebilirsin. Yani mesela yetmiş yedi artı otuz üçü yüz olarak hesapladım dersin. Bir daha sen mesela aynı şeyi yapacağın an aklına gelir. yetmiş yedi artı otuz üç yüz on olmalı. yüz değil tarzında. Hemen aklına gelir.
Onu not et diyorsun.
Not etmen lazım ve yani arada bir okuman lazım. Ben nelerde dikkat hatası yapıyorum. Ondan sonra açılıyorsun zaten. Bir daha dikkat hatası yapmazsın.
Hatalarını not et diyorsun, dikkat hatalarını.
Kesinlikle. Yani hatalarını zaten not ettikten sonra yani zaten deneme çözmek bir tık makine tarzı bir iş olduğu için ya makinenin nerede hata yapacağını anlarsın zaten, tutturursun. Hata gider genel olarak.
Peki bu yoğun süreçteki kaçamakların nelerdi? Psikolojik olarak nasıl toparlanıyordun?
Yani şöyle, ben genel olarak e, psikolojik olarak yani toplanmıyordum. Hani biraz şey oluyordu. <laughs> E, depresyon tarzına ilerliyordu ama e, genel olarak mesela sevdiğim aktiviteyi yapıyordum. Eğer çok abartı bir strese girdiysem ki bayağı bir oluyordu son zamanlarda. Artık yani nefes almak bile zorlaştı oluyordu bende. Bu çok üst seviye. Normalde bir insanın bundan sonra yani bir uzman yardımı alması lazım ama ben yapmadım mesela. Sevdiğin şeyi yapacaksın. Yani mesela diyelim oyun oynamayı seviyorsun. Yani bilgisayarı açma ama şey yapabilirsin mesela. Arkadaşları toplarsın. Yani dinlenme gününde şöyle bir gidersin internet kafeye. Orada biraz rahatlarsın yani. O tarz bir şey yapabilirsin. Ya da halı saha maçı atarsın arkadaşların varsa. Benim olmadığı için yapmadım çok fazla. Yapamadım yani.
Peki sınav yaklaşırken ruhen nasıl hissediyordun?
Ya bayağı stresliydi ya. Hani Yaklaştıkça özellikle şey düşünüyordum. Yani yapmam gereken şeyleri yapmanın hissi çok oluyordu bende. Yani çünkü benim net iyiydi ama yani içi boş gibi geliyordu bana. Çünkü arkasında net bir çalışma göremiyordum. Yani bir bana gelip dediğinde sen Türkçe nasıl otuz beş üstü net yapıyorsun? Ya ben şey diyemiyordum. Ben çok fazla paragraf kitabı bitirdim diyemiyordum. Ya çok fazla Türkçe soru bankası bitirdim diyemiyordum. Yani sadece ben mantığını uğraşıyordum. Türkçe mantığını anladığımda zaten netlerim çok yükselmişti mesela. Özellikle pratikten ziyade. Yani pratik çok önemli zaten. Özellikle deneme çözmek. Yani beni patlatan şeylerden biri o oldu. Ama mantığı öğrenince de bayağı bir ileri atabiliyor seni. Ama böyle bir sıkıntı oluyor. Hani biri gelip seni sorgulayınca bir şey diyemiyorsun.
Tam olarak izah edemiyordun yani onu bile.
Aynen. Yani neden mesela yüz on net yaptığını kendine ispat edemiyorsun.
Bir de hani dört sene çalışan bir insan için de takip de edemiyorsun artık.
Yani abi takip etmezsen, kendi başına çalışırsan bilemezsin ki ne yaptığını.
Gelse de girsek falan.
Yani aslında çok fazla şey yapmışım zaten. Hani bayağı bir şey yapmışım ama süreç içinde çok dört yıllık bir süreç içinde de olduğu için bilmiyorsun.
Peki sınav anı senin için nasıldı? Sınav anı için tavsiyelerin var mı?
Abi sınav anı benim kanayan yaram şöyle. Yıl boyu herkes önüne gelen, yani süreç boyu on birde, onda, on ikide yani herkes abartıyordu. Sınav anı bir başka. Sınav anı bir işi olur, abartılır, bir böyle korkutulur insanlar. Hani hiç hoş bir davranış değil. İnsanlar korkutuyorlar. Sınav anı başka, sınav anı başka. Mesela biri iyi yapıyor. Sırf gıcık olduğu için şey diyor, sınav anı başka falan. Yani böyle şeyler oluyordu abi. Ben sınava girdim T Y T'de. Başta biraz şey, hani stresliydim. Hani Türkçe'de falan biraz okuduğumu anlamıyordum falan. Sonra bir şey oldu. Ya makine gibi çözdüm. Kafamı koydum abi, kaldırdım. otuz dakika kalmıştı. Ama mesela benim matematikte yirmi boşum falan vardı. Orada biraz hızlı çözmem gerekti. Türkçe'de on beş boş vardı mesela. Düşün yani öyle bir dakika da az kalmıştı. Şöyle bir sıkıntı oldu. T Y T yüzünden ben hani zaman çok az kaldığı için bir tık travma oldu. A Y T'de süre biraz daha geç ya T Y T'ye göre. Ben şey yaptım. T Y T süresine göre çözdüm. O yüzden bayağı hızlı çözmüştüm A Y T'yi. <laughs> Bayağı stres olmuşum gereksiz yere. Yani onu yapmamaları gerekiyor bence. Bana oldu yani. Ben çünkü telefonu kapatmıştım. Hiç yani tavsiye ederim bu arada. Yaptığım ve gurur duyduğum şey telefonu kapatmak. Hacı kapat cuma akşamından telefonu, pazar sınavdan sonra açarsın. Bence yapılması lazım çünkü cidden dikkat dağıtır.
Muhabbetleri duyma, T Y T A Y T arası kafayı dağıtma diyorsun.
A Y T kas. T Y T'den sonra A Y T tekrar yapman faydalı olur kesinlikle.
Bilgi sınavı sonuçta.
Ya kesinlikle abi.
Peki hedefin şu anki yer miydi ve sonucuna tepkin nasıldı?
Aynen yani hedefim burasıydı. Zaten yani ben birinci de olsam sıralamada yine burayı yazacak. Bir şey değişmedi o yüzden benim için. Yani bu güzel bir şey. Açtığımda yani bir şey vardı hani çünkü iki bin yirmi iki biraz daha şeydi ya mesela e, üç bin falandı mesela benim puanım. Bunda dört bin sıralamada. Ben şey düşünüyorum ayrıca hani deprem falan oldu. iki bin on dokuza yakın bir şey gelebilir. Yani iki bin on dokuz ile iki bin yirmi iki arası bir şey gelir. Ya bir arkadaş hatta dalaşmıştık sırf bu yüzden. Ben demiştim hacı manyak mısın? Niye iki bin yirmi, iki bin yirmi ikinin bir çarpı biri olsun hani. Diyorlar ya on bir bölü on katı olacak tarzında. İşte dalaşmıştık, bayağı bir kavga etmiştim. Sonra ne oldu?
Bir buçuk kat falan kötü oldu iki bin yirmi ikinin. Ya hatta şey mizahlar dönmeye başladı. Keşke iki bin yirmi iki gibi olsaydı. <laughs>
Peki İbrahim, neden bu üniversite ve bu bölüm?
Yani genel olarak beklentilerimi karşı-, karşıladığı için. Yani çok başka bir sebebi yok aslında. Bu tamamen öznel bir şey. Yani bazısı için ODTÜ'dür en iyi olan, bazısı için Boğaziçi'dir, bazısı için İstanbul Teknik'tir. Ya benim için de Koç'tu en iyi seçenek. O yüzden Koç'a geçtim.
Zaten bölümünde biliyordun neyi seçeceğini.
Aynen.
Peki bu sene sınavda öğrencileri neler bekliyor iki bin yirmi dört Y K S'de sence?
Yani çok farklı bir şey beklemiyor. Oyun hep aynı zaten. Hani sınav aynı sınav. Girecekleri şey aynı şey aslında. Yani ne bekliyor? Ya bekleyen şey aslında çok fazla baskı. Süreç içerisinde çok fazla boş konuşacak kişi bekliyor aslında onları. Onları dinlemesinler. Yani ne yapmalı videonu izlemesinler, yapsınlar. Yani kendi süreçlerine baksınlar. İlerlesinler yani çok özel bir şeye gerek yok. Eksiklerini hallet, sınava gir çık yani çok şey değil. Hani önemli olan kulak asmama sanatını öğrenmek bence.
Peki bu süreçte uyku düzenin nasıldı?
Ya ben uyku düzeninde sağlamdım. Hani ne kadar depresyona girmiş olsam bile uyku düzenimde asla ödün vermedim. Disiplinli olduğum konulardan biridir. Çünkü uyku sağlığın en önemli şartıdır bence. Uykum şöyleydi. Mesela ben sabah altı yedi gibi uyanırdım. Hiç şaşmazdı yani. O denge hiçbir zaman bozulmadı. Ve genellikle de on bir on iki gibi yatardım yani. Hep bu civarlardaydı.
Düzenliydi yani uyku.
Kesinlikle düzenli. Hiç yani bozulmadı. Bu konuda netim ben. Hiç şaşmazdı benim uyku düzenim.
Peki İbrahim, Anadolu Bursiyeri olduğunu söyledin. Biraz süreç hakkında bilgi verebilir misin?
Yani öncelikle bilmeniz lazım programı. Ben bir tane arkadaşımdan görmüşüm. O Anadolu Bursiyeriydi. Zaten bizim okulda tanıtımını yapıyordu. Anadolu Bursiyeri afişi falan vardı. Ya ben oradan gördüm ya bu ne acaba diye. Çünkü Koç Üniversitesi'nin bir programı. Merak ediyor insan ister istemez. Oradan öğrendim. Ocak veya Şubat olması lazım veya Mart da olabilir. Hani bizim öğretmen şey demişti biraz yani sonra yapalım. Yoğundu çünkü. Rehber hocasıyla o bizi yönlendiriyordu. Onunla işte bir şey yaptık, tartıştık falan. Yani e, programı o biliyordu çünkü önceden de yardım etmiş bazılarına. İşte ondan bilgi aldım ben. İşte biraz öğrencileri gidince on birinci sınıflar falan artık bir gelmemeye başlayınca yani biraz bilgi aldım, sonra başvurdum ben. İlk süreç uzun bir cevaplama süreci oluyor. Çünkü yani istedikleri belge bayağı uzun. Yani sen de başvurduğun için biliyorsun. Yani ondan sonra eğer kabul alırsan, yani mesela dokuz bin kişi vardı. Yaklaşık dört yüz kişi galiba kabul aldı ilk süreçten. İkinci bariyere geçince mülakatlar başlıyor. Mülakatlarda da bir kişisel mülakat oluyor, bir de fakülte mülakatı oluyor. Bunlara göre cevaplar veriyorsun. Kişiselde anlayacağınız gibi kişisel sorular oluyor. Yani senin düşünceni anlamaya çalışıyorlar. Fakülte mülakatında da genel olarak fakülteden beklenti, neden bu fakülte tarzında sorular genellikle geliyor ama değişebiliyor. Yani her fakülteden farklı oluyor genellikle sorusu.
Peki bu süreçte son olarak pişmanlıkların var mıydı?
Varsa neler?
Yani az deneme çözmekti. Ben dediğim gibi mantığa odaklanıyordum ama hani denemeyi bayağı bir e, şey yaptım, nasıl desem, öteledim ve çözmedim. Ya mesela feni bitirdikten sonra T Y T fen denemesi hap çözülür yani tekrar etmek için. Şey yapmasınlar yani A Y T'yi bitirmeyi beklemesinler T Y T denemesi çözmek için. T Y T'yi bitirdikten sonra deneme çöz.
Tembellik etmeden denemeleri bırakma diyorsun.
Aynen. Asla denemeye bakmasınlar. Deneme disiplinli olmak gereken bir alan. Yani ben olmadım, o yüzden bayağı bir hani T Y T'de elim soğuktu. Çözerken onu hissettim yani. Yetiştiremedim ben T Y T'yi. Hani onun hissini alıyorsun yani. Cidden alıyorsun. O yüzden deneme çözmek lazım.
Teşekkür ediyoruz İbrahim.
Rica ederim.
Ağzına sağlık. İnşallah faydalı olmuştur diğer on ikinci sınıf öğrencilerine.
Ya umarım.
O zaman hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.